Bir yerden dedi iniş var dediydi. Buralardan da olabilir o iniş.
Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz bugün sabah Fethiye Boncuklu Koyuna geldik. Hazır sezon açılmadan, tatilciler gelmeden, plajlarda boşken biz böyle ailecek gelip buranın keyfini çıkaralım istedik. Şu anda burası çok sakin ve çok güzel. Biz ilk defa geliyoruz. Geçen sene Fethiye'ye yerleştik ama geçen sene bizim çok gezme, keşfetme şansımız olmadı. Bu yaz tamamen bütün beachleri keşfedip yeni yerler görmek istiyoruz. İlk yerimiz de See Me Beach. Fethiye, Boncuklu Koyu, See Me Beach burası. Gerçekten bakar mısınız denizin güzelliğine? Hatta size oraları falan da gezdireyim. Yıldırım'la Güneş de <laughs> yüzüyorlar. Evet, ben şimdi size oraları gezdireyim. Bakar mısınız denizin berraklığına? Of, ve su nasıl güzel. Bizim şu anda bulunduğumuz yer halka açık olan bölümü. Burası da işletme yeri. Burası şu anda kapalı olduğu için temizleme aşamasındalar. Turistlere hazırlık yapıyorlar. Daha doğrusu turist demeyelim de gelecek olan tatilcilere hazırlık yapılıyor. Burası See Me Beach. Şöyle göstereyim. Şu anda kapalı olduğu için almadılar. Biz aslında buraya gelmek istedik. Bakar mısınız denizin güzelliğine, renklerin güzelliğine? Harika değil mi? Burası da halka açık olan yeri. Burası da böyle. Evet, ben de hemen eşim ve kızımın yanına gidip yüzmek istiyorum. Daha fazla duramıyorum bu mis gibi suyun önünde yüzmeden. Bakar mısınız ya? Cam gibi.
Meryem.
Kafanda öyle yatırırsan daha iyi.
Her gelişimizde bu yıl tatilde öyle geliyor.
O yüzden yavaş. Böyle yapıyorsun.
Ya ben
Başkanım bir şey gösterebilirim. Yavaş gidiyor. Eller böyle duruyor. Olduğu yerde ayak çekiyorum. Ben şu anda havada duruyorum.
Saçını açsan daha iyi değil mi?
O da yüzüne gelir hep. Koruyamaz ki.
Başım ağrıdı güneşten. İstemiyorsan gidelim. Benim telefon çantadaydı.
Çantada hayat.
Bir konum aç. Neyse cebimde.
Çekemiyorum şu anda. Oo. Tam panoramik bir görüntü.
Güneş eve gitmeden uyuma da.
Vallahi o kadar güzel ki manzaraları çekmekten biz kendimizi çekemedik bugün.
Orayı da kaçırdım.
Vallahi hangi birini göstereyim? Çok güzel. Yani bakmaya doyamadığım bir deniz. Türkiye'nin cenneti gerçekten Fethiye. Burada olduğumuz için çok mutluyum. Şans olarak görmüyorum, tercih olarak görüyorum. Çünkü eğer şans olmuş olsaydı şu anda İstanbul'da yaşıyor olurduk. Ben biraz böyle emrivaki yaptığım için böyle apar topar buraya yerleştik. Ben eğer emrivaki yapmasaydım biz bu Yazı da İstanbul'da geçirelim. Eşim şey derdi, biraz daha işlerimi yoluna koyayım öyle yerleşiriz. Şu işimi de halledeyim ondan sonra gideriz. Hep böyle olacaktı bence. O yüzden biz bir türlü buraya gelemeyecektik. Ben böyle emrivaki yaptığım için eşim...
Sence mi?
Evet, kesin değil mi?
Kesin bilgi bence yayalım.
Kesin. Evet, bence de kesin.
Kesin bilgi yayalım.
Biz burada olduğumuz için eşim İstanbul'daki işlerini hızlandırmak zorunda kaldı. Geçen sene hep ayrı geçirdik. Biz Güneş'le burada baş başa geçirdik. Eşim İstanbul'da çalışmak zorunda kaldı. Ama bu yaz artık kavuşuyoruz, birlikteyiz. Ve bu cenneti birlikte yaşayacağız artık ailecek. Bugün de bu cennet koylardan birinde yüzme fırsatımız oldu. Hazır dedik tatilciler gelmeden Fethiye'de sezon açıldı ama okullar kapanmadığı için Fethiye hala o yoğun kalabalıkta değil. Hazır çok kalabalık olmadan biz tatilimizi yapalım dedik. Özellikle bir de hafta içini de tercih ettik. Çünkü çocuklar herkes hala okuldalar. O yüzden daha az kalabalık olur diye. Bugün böyle ailecek güzel bir gün geçirdik. Şimdi bitti, evimize dönüyoruz. Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.